Evet arkadaşlar. Abbas inciri aşılıyoruz. Anaçlar, dallar biraz kalın ama sıkıntı yok. Şu şekilde çek şurayı. Şimdi şuraya vuracağız. Bunu tam ortadan almadım ki. Şurası düzgündü. Oradan aldım. Evet. Kalemler bu şekilde. Abbas inciri. Şunun şu gözünün altından açıyoruz. Evet. İşte bu şekilde. Şuraya gel. Şu tarafa. Anacımızın dış kabuğu biraz kalın. Kaleminki de tabii ki ince olduğu için içe vuruyoruz. Yani odun oduna denk gelecek. Kambiyumlar birbirine denk gelecek. Evet, şu şekilde. Hafif hafif tıklatalım. Evet arkadaşlar. Şu açıklığı biz istiyoruz ki oradan kallus oluşumu daha güzel olsun. Gel şu taraftan çek. Evet. Diğer kaleme bak. Şu gözün altından giriyoruz. Bu bıçağı şuraya ustalarsak rahat olur. Bir kazaya sebebiyet vermez. Evet arkadaşlar. Hafif de şuradan. Evet. Net çek.
Evet, yeterli. Hiçbir şey sarmaya, etmeye kesinlikle gerek yok. Anaçlar çok kuvvetli olduğu için yani zaten çok güzel sıktı. Hiçbir şey sarmaya gerek yok. Sonra şu şekilde kilimizi çalıyoruz arkadaşlar. Yani şu ortaya çamur gelmiş gelmemiş hiçbir ağaca, anaca, aşıya hiçbir zararı yok. Bazıları bunun arasına şu aşılardan çıkan kıymıktan koyuyor. Ha, kendi görüşüdür, koyabilir ama yani öyle bir aşı açısından bir şeyi yok. Şöyle. Evet, şöyle güzelce çaldık mı? Çaldık. Sonra şu alttan beri sertleştiriyoruz. Video uzun, uzun sürmesin diye. Sonra biz buna pet şişe veyahut da bu büyüklükte bir fidan poşeti geçiriyoruz. İçini toprak dolduruyoruz. Buralara aşı macunu sürdük müydü? Bu aşımız kesinlikle tutar. Hiç şaşma olmaz ama şunu söylemek istiyorum. İncir aşısı, kalem aşısı yaptığımızda bazı arkadaşlar bu kalemleri boşta bırakıyor. Burasını muhafaza ediyor ama burasını topraklamıyor. İncirde tutma aşısını çok düşürür arkadaşlar. Biz yıllardır yapıyoruz. Tecrübelerimizi sizinle paylaşıyoruz. Ha, yaparsınız yapmazsınız ona bir şey diyemem. Bunu topraklı